R pozitif bir doğal sayı olmak üzere koordinat düzleminde verilen çember ailesindeki bazı çemberler yarıçap uzunlukları ardışık olacak şekilde çizilerek bir oyun alanı modelleniyor. Gülle atma oyununda sporcunun gülle atacağı nokta dik koordinat düzleminde orijin olarak belirleniyor. Modellenen oyun alanında sporcunun gülle atabileceği en uzak mesafe sekiz birim olup gerçek oyun alanında ise otuz iki metredir. Arkadaşlar söylemiş olduğu oyun modelleme aslında şöyle bakın. Merkezil çemberler var iç içe geçmiş ve yarıçap uzunlukları da ardışık olacak şekilde diyor. Bu modellenen oyun alanında en uzak mesafe sekiz birim ve gerçek oyun alanında ise otuz iki metreye karşılık geliyormuş. Buna göre gerçekte on dokuz metrelik bir atış yapan sporcunun güllesinin düştüğü nokta için bu noktaya en yakın iki çember arasında kalan bölgenin alanını istiyor bizden. Tamam. O zaman arkadaşlar bakın sekiz birim otuz iki metreye karşılık geliyor dört kat. O halde on dokuzu dörde böldüğümüzde on dokuz metrede dört yetmiş beş birime karşılık gelir. dört yetmiş beş, beş ile dört arasında bir sayı. Ne demişti? Yarıçap uzunlukları ardışık olacak şekilde demişti. O halde yarıçapı dört ve beş metre olan iki tane iç içe geçmiş daire var. İstemiş olduğu alan da arkadaşlar bu iki daire arasında kalan alan oluyor. Daire halkasını istiyor aslında bizden. Ve ne demiştik? Yarıçapı dört metre olan bir çember, diğeri de yarıçapı beş metre olan bir çember. Bu durumda pi r kareden beşin karesi yirmi beş pi, dördün karesi on altı pi, ikisi arasındaki fark kadar olacak. Arada kalan bölgenin alanı o da dokuz pi oluyor. Doğru cevap da D şıkkı geliyor. İkinci soruda arkadaşlar ne diyor? Koordinat düzleminde her bir köşesi düzlemin farklı bir bölgesinde olan A B C D dikdörtgeni çiziliyor. Çizdim arkadaşlar öncesinde. Eksenlerin A B C D dikdörtgeni ayırdığı parçalardan biri karedir. Ben şu bölgeyi kare olarak aldım. Ona göre çizdim. Ve A B C D dikdörtgen eksenler tarafından ayrıldığı parçalardan kare olanın alanı otuz altı birim karedir. O halde arkadaşlar bir kenarı altı birime eşit olacak. Şöyle hemen üzerinde yerleştirelim. Dikdörtgenin A ve C köşeleri bu doğru üzerindedir. Buna göre dikdörtgenin B köşesinin koordinatları hangisi olabilir diye soruyor. Arkadaşlar burada seçmiş olduğumuz kareye göre değişecektir koordinatlar. Onun için zaten olabilir diye soruyordur. Şimdi bakın şu doğruyu da şöyle yazalım. Y iki x bölü üç doğrusu. Düzlemde de gösterelim. Orijinden geçen doğru. Dikdörtgenin A ve C köşeleri bu doğru üzerinde olduğuna göre dolayısıyla A B C D dikdörtgeni dediğimizde bu köşe C köşesi ve bu köşede D köşesi olacak. Tamam. Y iki x bölü üç doğrusu olduğunu da yine burada belirtelim. Bakın arkadaşlar bu uzunluk altı birim olduğuna göre C noktasının da ordinatı altı birime eşit olacak ve doğru üzerinde olduğu için y yerine altı yazdığımızda x'i de ne olur? dokuza eşit olur. Yani C'nin koordinatları altıya dokuz. Sonra arkadaşlar B noktasının da tabii ki apsisi dokuz birime eşit oluyor.
B noktasının ordinatı için de yine doğru üzerindeki A noktasına bakalım. Bu uzunluk altı birime eşit olduğuna göre A'nın da apsisi eksi altıdır. Denklemde yerine koyalım. Arkadaşlar iki x bölü üç denkleminde x yerine eksi altı koyduğumuzda y'nin değeri de eksi dörde eşit gelir. Yani bu uzunluk dört birim. Dolayısıyla B'nin de ordinatı dört birime eşit oluyor. Yani B'nin koordinatları dokuza eksi dört geliyor. Doğru cevap da A şıkkı oluyor. Üçüncü soruda arkadaşlar bir tanımlama veriliyor. Bir noktalar kümesi tanımlanıyor. Sonra iki nokta arası uzaklıklar var. Bakın bunların toplamları yirmi bir kök beşe eşit olduğuna göre diyor. M K X Y için X artı Y toplamı kaçtır diye soruyor. Peki önce şu M K'yı bir yazalım. Bakın apsisi iki K artı bir, ordinatı da K eksi bire eşit. Yani M K iki K artı bir, K eksi bir. Sonra sırasıyla iki nokta arası uzaklıkları bulmak için M birden başlayalım. K yerine bir koyduğumuzda ne oluyor? üçe sıfır oluyor. M iki de beşe bir geliyor. Ve M üç diyelim. Bu da arkadaşlar yediye iki oluyor. Bakın ne oluyor? Apsisler iki artarken ordinatlar bir artıyor. Yani bu böyle devam edecek. K eksi bire kadar geleceğiz. Onu da yazalım. K yerine K eksi bir koyduğumuzda iki K eksi bir, K eksi iki olacak. M K eksi bir. Şimdi vermiş olduğu şu eşitlikteki iki nokta arası uzaklıkları yazalım. Arkadaşlar bakın M K M bir, M K M iki vesaire bu böyle devam ediyor. M K M bir ile başlayalım. Bakın şu iki nokta arası uzaklığa bakıyoruz. Apsisler farkı dediğimizde iki K eksi iki geliyor. Bunun karesi, apsisler farkının karesi artı dedik. Ordinatlar farkı da K eksi bir geliyor. Bunun karesi. Bu da kök içerisinde. Şimdi bakın şurada iki parantezini alsak ne oluyor? K eksi birin karesi artı K eksi birin karesi. Yani arkadaşlar bakın bu durumda dört buradan geliyor. Bir tane de burada var. Dolayısıyla bir kök beş geliyor. Yani sonuçta K eksi bir kök beş oluyor. Şimdi M K M ikiye bakalım. Yani şu ikisine bakıyoruz arkadaşlar. X'ler farkı dediğimizde iki K eksi dördün karesi olacak. Y'ler farkı dediğimizde de K eksi ikinin karesi olacak. Yine bakın arkadaşlar bir önceki gibi oluyor. Yani burada iki ortak parantezini aldığınızda ikinin karesi dört, K eksi iki olacak. Burada da bir tane var. Yani sonuçta K eksi iki kök beş gelecek. M K M üçü yaptığımızda da kök beş K eksi üç olacak. Benzer şekilde arkadaşlar işlemler K eksi üç kök beş olacak. Devam ettiğimizde nereye kadar? M K eksi bire kadar devam edeceğiz. Burada da arkadaşlar M K ile M K eksi bir arasındaki uzaklık.
Bakın arkadaşlar bu M K, şu da M K eksi bir. X'ler farkına baktığınızda iki oluyor. Y'ler farkına baktığınızda da bir oluyor. Yani ikinin karesi dört artı bir dediğinizde burada da arkadaşlar kök beş geliyor. Yani bir tane kök beş oluyor. E sona geldik zaten arkadaşlar. Vermiş olduğu eşitlikte bütün bunların hepsinin toplamı yirmi bir kök beşe eşitti. O zaman toplayalım. Kök beş ortak parantezine alacağız. Sonra bakın yukarıya doğru gittiğimizde burada bir tane kök beş var. E iki tane, üç tane, dört tane derken k eksi üç, k eksi iki, k eksi bire kadar gidiyoruz. Yani bir artı iki artı üç artı nereye kadar? K eksi bire kadar gittiğimizde bu toplam yirmi bir kök beşe eşit oluyormuş. E kök beşleri de buradan gönderdiğimizde n, n artı bir bölü iki dediğimizde k eksi bir, k bölü iki yirmi bire eşit. Buradan da k eksi bir ile k'nın çarpımı kırk iki olur. Yani ardışık iki sayının çarpımı kırk iki olduğuna göre o halde arkadaşlar k'nın değeri de yedi gelir. Soru da biter. Bizden neyi istemişti? X artı y toplamı. X'in değeri iki k artı bir'di. Y'nin değeri de k eksi bire eşitti. Bu ikisini topladığımızda üç k geliyor. üç çarpı yediden yirmi bir oluyor. Doğru cevap da C şıkkı geliyor. Dördüncü soruda bir köşesi orijinde olan O A B üçgeninin A B kenarına dıştan teğet çemberi çiziliyor. A B kenarının uzunluğu yirmi birim olduğuna göre bu çemberin merkezinin koordinatları toplamı kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar ilk hareketimiz tabii ki merkezden teğet noktalara dikleri indirmek. Şöyle bakın üç tane teğet nokta var ve diklikleri de belirtelim. Bu diklerin uzunluğu da zaten yarıçap kadar. Onu da üzerinde gösterelim ve merkez noktamız. Sonra yine teğet parçaların uzunlukları birbirine eşittir bilgisini görelim. Yani şöyle harflendirelim köşe noktaları T dedim. Sonra bu nokta K olsun, burası da L olsun. Şimdi bu teğet parçaların uzunlukları birbirine eşit. T B B K eşit olduğu gibi K A ile A L de birbirine eşittir. Hatta harflendirelim. A'ya A diyelim. Burası da arkadaşlar B'ye B olsun. Bize vermiş olduğu A B uzun değeri yirmi birimdi. Yani arkadaşlar A artı B yirmiye eşit. Sonra yine merkezle birleştirdiğimizde bakın bu uzunluk açıortay. Zaten dış açıortayların kesim noktasıydı. Dış teğet çemberin merkezi. Buradan da arkadaşlar aynı şekilde gösterelim. Şu açılar birbirine eşit olacak. Tamam. Şimdi gelelim bize vermiş olduğu B noktasının koordinatlarını gösterelim. beşe on iki olduğuna göre burada bir beş on iki on üç üçgeni oluştu. Sonra arkadaşlar A B uzunluğu yirmi idi. Dikkat bakın sağ taraftan da bir on iki, on altı, yirmi üçgeni geliyor. Yani bu uzunluk on altı. Dolayısıyla O A uzunluğu yirmi bire eşit oluyor.
Bakın arkadaşlar yine teğet bilgisine geldim. Şöyle üzerinden geçmiş olduğum T O uzunluğuyla O L uzunluğu da birbirine eşittir. Çemberde teğet parçalar birbirine eşit, ikinci kez kullanmış olduk. Yani bu durumda on üç artı A eşit olmalı yirmi bir artı B'ye. Arkadaşlar A artı B yirmi idi zaten. Buradan A'yı çektiğimizde yirmi eksi B'ye eşit olacak. Gelelim yerine koyalım. on üç artı yirmi eksi B yirmi bir artı B olur. otuz üçten yirmi biri çıkarttık, on iki oldu. iki B on ikiye eşit olduğuna göre B'nin değeri de buradan arkadaşlar altıya eşit geliyor. Güzel. Şöyle üzerinde yerleştireceğim arkadaşlar. B yerine altı koyalım. Yine bakın şurası da altı birim. Dolayısıyla A'ya da on dört kalıyor. Üzerlerinde de gösterdik. Peki sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar merkez koordinatın apsisi belli oldu zaten. yirmi yediye eşit, bize ordinatı gerekli. E, ordinat da zaten görüyorsunuz yarıçap kadar. Burada da arkadaşlar oluşan dik üçgenlerden gideceğiz. Yani ne demiştik? Açıortay. O halde açılardan yola devam edelim. Bakın şu açıya alfa demiş olsam burası da alfa. Alfa doksan ise burası da beta olur. Beta'ya beta veyahut da beta yerine doksan eksi alfa da koyabilirsiniz tabii ki. Dolayısıyla burası yüz seksen eksi iki alfa olur. O halde hemen yanındaki komşu açıda, yani şu açı bakın arkadaşlar, bu da iki alfa olur. Şimdi buradan yolumuza devam edelim. Bakın arkadaşlar şu dik üçgende karşının komşu oranı. Tan iki alfa dediğimizde karşı bölü komşudan on iki bölü on altı, bu da üç bölü dörde eşit olur. Şimdi o halde bakın şu içini sarıyla boyamış olduğum dik üçgen. Burada arkadaşlar tan alfayı yazdığımızda karşısı belli zaten altı birim. E komşusu da yarıçap olduğuna göre olay gelecek. Yani tan alfa altı bölü R. O halde tan iki alfadan devam edelim. iki tan alfa diyorum bölü bir eksi tan kare alfa. İçler dışlar yapalım. üç eksi üç tan kare alfa sekiz tan alfaya eşit oluyor. Düzenleyelim. üç tan kare alfa artı sekiz tan alfa eksi üç eşittir sıfır. E bire üç, burası da üç tan alfaya tan alfa eksiye artı dedik. E bu durumda ne oluyor bakın? Tan alfanın değeri bir bölü üçe eşit oluyor. Çünkü arkadaşlar alfa dar açı. Bundan dolayı tan alfa da bir bölü üç değerini alır. Olay da biter. Bakın şimdi bu dik üçgende tan alfayı yazdığımızda altı bölü R bir bölü üç olduğuna göre R de buradan on sekiz gelir. Merkezin ordinatı on sekiz olur. yirmi yediye on sekiz bizden toplamlarını istemişti. Bu da kırk beş gelir. Doğru cevap da D şıkkı olur.
Koordinat düzleminde bir kare ile A O B üçgeni veriliyor. A noktasının koordinatları sıfıra altı, A O B'nin iç teğet çemberi A B kenarına D noktası teğettir. Şöyle gösterelim arkadaşlar. D noktasında teğet olacak. Buna göre A O B üçgen iç teğet çember merkezi ile ağırlık merkezi arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar üçgenin iç teğet çember merkezi iç açı ortayların kesim noktasıdır. Şu köşeden başlayalım. Bakın açıortay kırk beş kırk beş diye ayıracak. Aynı zamanda dikkat edin karenin köşegeni oluyor. A B kenarına da D noktasına teğet olduğuna göre çember o halde dik olarak gelir. Arkadaşlar burası çok önemli. Sorunun kritik noktası zaten. Şimdi dikkat, açıortay dik olarak geliyorsa bu durumda aynı zamanda kenar ortaydır. Dolayısıyla A O B üçgeni bir ikizkenar dik üçgendir. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni olur. İkinci köşeden gelen açıortayı da gösterelim. Ama arkadaşlar şekil karışacak biraz. Onun için ben bunu sileceğim. Zaten teğet noktayı iç teğet çemberden dolayı dik olarak geldiğini ve aynı zamanda ikizkenar dik üçgen çıktığını da gördük. O halde şimdi tekrar baştan alalım. Şöyle bakın karenin köşegeni dik olarak geliyordu. kırk beş kırk beş diye ayırıyordu. Ve şimdi diğer köşeden açıortayı çizelim. İki tanesini çizmemiz yeterli. Bakın arkadaşlar burası iç teğet çemberin merkezi, I harfiyle gösterelim. Şimdi ikizkenar dik üçgen olduğunu söylemiştik. Sonra karenin kenarları birbirine eşit ve açıları da dik olduğuna göre dikkat bakın burada da bir muhteşem üçlü oluşuyor. E bu uzunluklar birbirine eşitse A C de onlara eşittir. A noktasının ordinatı altı olduğuna göre üçe üç diye ayrılır. Ve üç üçten A D uzunluğu üç kök iki, yine bakın O D uzunluğu da üç kök ikiye eşit olacak. Şimdi bizden istemiş olduğu arkadaşlar bakın iç teğet çember merkezi ile ağırlık merkezi arasındaki uzaklık. Şimdi bakın arkadaşlar ağırlık merkezi de yine bu O D doğru parçası üzerinde bir nokta. Yani burası neydi? Hem kenar ortaydı, hem açı ortaydı, hem de yükseklikti. Dolayısıyla ağırlık merkezi de yine bu doğru üzerinde olacak. Yani ağırlık merkezi ile iç teğet çember merkezi doğrusaldır. Buraya x dediğimizde O D'nin tamamı üç kök iki olduğu için buraya da üç kök iki eksi x kalır. İç açıortay teoremi diyoruz. Kolların oranı, ayakların oranı. O halde altının üç kök ikiye oranı dedik. X'in de üç kök iki eksi x'e oranı. Gidenleri bir gönderdik. Şimdi içler dışlar diyoruz. altı kök iki eksi iki x, x kök ikiye eşit. Buradan x'leri aynı tarafa atalım. iki x artı x kök iki oldu. X parantezini aldığımızda iki artı kök iki olur. altı kök ikiye eşit. Şimdi x'i yalnız bırakalım. altı kök iki bölü kök iki artı iki dedik. Eşleneyle çarpalım. Buradan da arkadaşlar altı kök iki eksi altı geliyor x uzunluğu.
Arkadaşlar gelelim tekrar şekle dönelim. Bu doğru üzerindeydi ağırlık merkezi ve ağırlık merkezinin özelliği de tabandan bir, köşeden iki birim ayırıyordu. Bunun da tamamı üç kök iki. Ayrı bir şeklin üstüne göstereceğim. Karışmasın. Bakın burası ağırlık merkezi olsun. Sonra tabandan kök iki birim ayırıyor. Burada da arkadaşlar iç teğet çemberin merkezi. Şimdi iç teğet çemberin merkezi şu uzunluğa x demiştik biz. Onu da altı kök iki eksi altı bulduk. Ve ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı da iki kök iki idi. Bizden istenen uzunluk da şurası bakın. İkisi arasındaki mesafe. O halde iki kök ikiden altı kök iki eksi altıyı çıkartıyoruz. Buradan da altı eksi dört kök iki geliyor. Yani doğru cevap D şıkkı oluyor. Altıncı soruda bir bilgi veriliyor. Bir üçgenin diklik merkezi, çevrel çember merkezi ve ağırlık merkezi aynı doğru üzerinde bulunur. Bu doğruya ilgili üçgenin Euler doğrusu denir. Koordinat düzleminde bir üçgenin diklik merkezi beş yirmi beş noktası, çevrel çember merkezi on beşe eksi on, ağırlık merkezi A'ya B, A'nın B'ye oranı kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar o zaman Euler doğrusunun özelliğiyle başlayalım. Şimdi bakın bu doğrunun özelliği, şöyle diklik merkezini H ile gösterelim. Aynı zamanda koordinatları da belirtelim özelliği verirken beşe yirmi beşti. Sonra ağırlık merkezinin koordinatları A'ya B, çevrel çember merkezine de M diyelim. Onun da koordinatları on beşe eksi on olarak veriliyor. Arkadaşlar bu doğrunun özelliği. Şimdi hem ağırlık merkezi hem diklik merkezi hem de çevrel çember merkezi doğrusaldır ve bunların arasında bire iki oranı vardır. Yani çevrel çember merkezi ile ağırlık merkezi arasındaki uzunluk T kadarsa ağırlık merkezi ile diklik merkezi arasındaki uzunluk da iki T'dir. Bu da not bir bilgi olsun size ki bunu bilmeden arkadaşlar soruyu da çözmek mümkün değil zaten. Bunu bildikten sonra gerisi çok kolay. Yani artış ve azalıştan gideceğiz. Şuradan başlayalım diklik merkezinden. Bakın apsisi beş iken ne olmuş? Çevrel çemberin merkezi on beş olmuş. Yani on artış var. üç T'de on artış varsa T'de on bölü üç artış olur. iki T'de de yirmi bölü üç artış olur. Bu durumda ağırlık merkezinin apsisi beş artı yirmi bölü üç dediğimizde otuz beş bölü üç olur. Şimdi gelelim ordinatına. Bakın yirmi beş iken ne olmuş? Eksi on olmuş. Nerede? üç T'de. üç T'de otuz beş azalış var. E T'de otuz beş bölü üç azalış olur. iki T'de de yetmiş bölü üç azalış olur. Böyle olunca ağırlık merkezinin ordinatı da yirmi beş eksi yetmiş bölü üç diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar beş bölü üç geliyor. Bizden A'nın B'ye oranını istemişti. Yani otuz beş bölü üçün beş bölü üçe oranı. üçleri de gönderdiğimiz zaman yedi olacak. A'nın B'ye oranı. Doğru cevap da A şıkkı olur.
İkinci soruda düzlemde bir kare var. A noktasının koordinatları ona sıfır, yani karenin bir kenarı on oluyor. Sonra eşit açılar veriliyor. Buna göre E noktasının koordinatları toplamı kaçtır diye soruyor. Açılardan başlıyoruz hemen harflendirmekle. Bakın buraya da beta diyorum. Dolayısıyla alfa beta toplamı doksan olduğuna göre şu açı doksan derece eşit olur. E dikkat, o zaman buraya bakın iki yüz yetmiş derece kaldı. Yani yüz otuz beşe yüz otuz beş diye ayrılmış oldu. Bundan sonrası arkadaşlar klasik. Bakın bir dik üçgen varsa karede diğer dik üçgeni oluşturmak bizim işimiz. Yani ne yapacağız? Diğer dik üçgeni oluşturmak için zaten burada bir yüz otuz beş derece var. Geometride geniş açıyı tamamlamak da kesinlikle gerekli. Yani bunu yüz seksene tamamladığımızda ve karşısına da A köşesinden dikimizi indirdiğimizde ikinci dik üçgeni de oluşturmuş olacağız. Oluşan dik üçgenin içerisinde bir de ikizkenar dik üçgen oluşuyor. Bakın kırk beş kırk beş doksan üçgeni geliyor. Şuraya T noktası diyelim. E şu uzunluklar birbirine eşit. A'ya A olsun. Şimdi arkadaşlar bakın bu üçgenle yani C O E üçgeni ile O T A üçgeni birbirinin eşi üçgenler. doksanların karşısı karenin bir kenarı. O halde bakın bu açı alfa olduğuna göre şurası da zaten beta'ya eşit. Şimdi bundan sonrası eşliği kullanmak. Alfanın karşısı A olduğuna göre bu üçgende de alfanın karşısı A kadar olmalı. Ve bu uzunluk da karenin bir kenarı. Yine aynı şekilde burası da on birime eşitti. Burada arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Dik üçgenin dik kenarları A'ya iki A yani bire iki oranında geliyor. Hipotenüs de on olduğuna göre hadi Pisagor yapalım. iki A'nın karesi dört A kare artı A kare dediğimizde onun karesi yüze eşit, beş A kare yüz ve A kare de buradan yirmiye eşit gelir. Dolayısıyla A'nın değeri de iki kök beş olur. Güzel. Şimdi şu A yerine iki kök beş yazalım. Burası da ondu. Sonra arkadaşlar bu iki A'dan dört kök beşe eşit olacak. Bizden E noktasının koordinatlarını istiyordu. Şöyle bakın apsisini çiziyorum E noktasının. Bu aynı zamanda dik üçgende dikten dik olmuş oldu ve öklit diyorum. Bu uzunluk h kadar olsun. Buradan da on çarpı h dik kenarların çarpımı dört kök beş çarpı iki kök beş. Kök beşlerle on gitti, burada iki kaldı. H da arkadaşlar ikiye eşit geldi. Şuradan da gösterelim isterseniz. Bakın burası iki, sonra hipotenüs iki kök beş. O halde ordinatı E noktasının dörde eşit gelir. Yine bire iki oranı görüyorsunuz. Hipotenüs küçük olanın kök beş katı. E soru da bitti. E noktasının koordinatları ikiye dört olduğuna göre bizden toplamını istemişti. O da altı olur. Doğru cevap da E şıkkı gelir.
Son sorumuza geldik. sekizinci soru. A B C üçgeni ile ilgili üç tane bilgi veriyor bakın. A noktası bu doğruya iki kök iki birim uzaklıktadır diyor. Sonra B noktası x iki doğrusu üzerindedir. C noktası y eksi dört doğrusu üzerinde. A B A C eşit olduğuna göre A noktasının apsisi hangisi olabilir diye soruyor. Peki şöyle yapalım. Madem A noktasının doğruya olan uzaklığı veriliyor. A noktasının koordinatları A'ya B olsun diyorum. Noktanın doğruya uzaklığını kullanacağım. Arkadaşlar A artı B eksi sekiz mutlak değer. Aşağıda da ne var? bir birden kök iki var. Bu da iki kök ikiye eşit. Buradan da bakın ne oluyor? A artı B eksi sekiz dörde eşit oluyor. Şimdi burada iki durum olur. Biri A artı B dörde eşittir. Diğeri de A artı B on ikiye eşit gelir. Ayrı ayrı inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten olabilirliği onun için soruyor. Tamam. Şimdi gelelim diğer bilgilere. B noktasının koordinatları ikiye Y olsun diyorum arkadaşlar. C noktasının da koordinatları apsisini bilmiyoruz. Ordinatı eksi dört. Bir de ne veriyordu? Üçgenin ağırlık merkezi orijin. Bu durumda arkadaşlar ağırlık merkezi meselesini kullanacağız. Şimdi bakın A noktasının koordinatlarını A'ya B demiştik. Ve ağırlık merkezi orijin olduğuna göre sıfır sıfır ne yapacağız? Apsisleri topla üçe böl, ordinatları topla üçe böl ve her birisinde de sıfıra eşitleyeceğiz. O halde arkadaşlar bakın A artı iki artı x sıfıra eşit olur. Buradan da x'in değeri eksi iki eksi a gelir. Ordinatlarda b artı y eksi dört sıfıra eşit olur. Y'nin değeri de dört eksi b olur. Şimdi birinci duruma göre inceleme yapalım. Yani a artı b dörde eşitti. Arkadaşlar bakın x'i ve y'si a'lı b'li olduğuna göre tek bilinmeyene dönüştürelim. Yani buradan b'yi çekelim. dört eksi a olsun. Buna göre köşelerin koordinatlarını tekrar yazalım. Bakın A noktası ne olur? A'ya dört eksi a olur. Sonra B noktasının koordinatları ikiye a olur. Çünkü arkadaşlar bakın biz y'yi dört eksi b bulmuştuk. Aynı zamanda bu ifade a'ya da eşit oluyor. A artı b dörttü. Tamam, şimdi C'nin koordinatlarını yazalım. Eksi ikiye eksi a ve eksi dört. Bundan sonra yapacağımız olay da nedir bakın? A B'nin A C'ye eşit olma durumu. O halde iki nokta arası uzaklıktan yazıyoruz. A eksi ikinin karesi artı dört eksi iki a'nın karesi eşittir dedik. iki a artı ikinin karesi artı sekiz eksi a'nın karesi oldu. Parantez kareleri açtığımızda arkadaşlar bakın a kareler ve dört a kareler birbirini götürecek. Geride kalanları yazalım sadece. Şimdi burada bir dört gelecek. Buradan da on altı gelecek. yirmi olacak. Eksi dört a, eksi on altı a. Buradan da eksi yirmi a geliyor. Eşittir dedik. Sonra sekiz a var. Artı dört var. Artı dedik. altmış dört eksi on altı a.
Şimdi ne kalıyor bakın burada? altmış sekiz var, yirmi var, eksi kırk sekiz oldu. O da on iki A'ya eşit. A da buradan eksi dört geldi. A eksi dört olursa yerine koyduğunuzda B de sekize eşit gelir. Arkadaşlar A noktasının apsisi bu durumda eksi dört oluyor. Zaten şıklarda yok. Ama bir de bunun yanında şöyle de bir şey var. Bakın yerine koyuyorum. Eksi dörde on iki oluyor A noktasının koordinatları. B noktasının koordinatları da ikiye eksi dört oluyor. C noktasınınki de yine ikiye eksi dört oluyor. Yani B ile C de birbirine eşit geliyor. Halbuki arkadaşlar B ile C birbirine eşit olamaz. Bu durumda üçgen oluşmaz zaten. O halde ne yapıyoruz? İkinci duruma geçiyoruz. Bunları da siliyoruz arkadaşlar. Çünkü yerimiz kalmıyor. İkinci durumda arkadaşlar A ile B'nin toplamı on ikiye eşitti. Buradan B'yi çektiğimizde on iki eksi A olur. Şimdi de yine köşe koordinatlarını yerine koyalım. A için arkadaşlar ne olur? A'ya on iki eksi A olur. B köşesinin koordinatları ikiye. Bakın burada dört eksi B'ydi. B yerine ne koyacağız arkadaşlar? on iki eksi A koyacağız. Bu durumda B'nin ordinatı A eksi sekiz olacak. C köşesinin koordinatları da eksi ikiye eksi A'ydı ve ordinatı da eksi dörde eşit gelecek. Şimdi yine buradan arkadaşlar A B A C eşitliğini yazacağız. Yani iki nokta arası uzaklığı yazıyoruz. Apsisler farkının karesi dediğimizde A eksi ikinin karesi artı ordinatlar farkının karesi ne oluyor? Bakın yirmi eksi iki A oluyor. O halde yirmi eksi iki A'nın karesi eşittir dedik. A C'ye geçtik. Apsisler farkının karesi iki A artı iki oluyor. Ordinatlar farkı da on iki eksi A eksi dört. Bu da arkadaşlar on altı eksi A oluyor bunun karesi. Şimdi yine bakın her iki taraftan dört A kareler A kareler birbirini götürecek. Kalanları yazalım. Eksi dört A artı dört artı yirminin karesi dört yüz eksi seksen A. Burada da ne oluyor? sekiz A artı dört artı on altının karesi iki yüz elli altı eksi otuz iki A oldu. Sonra dört yüz dört oluyor bakın. Eksi seksen dört A eşittir dedik. iki yüz altmış eksi yirmi dört A. Sonuçta arkadaşlar yüz kırk dört altmış A'ya eşit gelir. Buradan da A'nın değeri on iki bölü beş olur. E soru da biter. Doğru cevap da D şıkkı gelir.